Hadi aç. Ne oldu? Ağam akmıyor. E niye? Herhalde vana kapalı. Aç dedik ya. Neyi? Vanayı. Olur ha. Ya bırak şunu ya, bırak.
Ne oluyor lan? Teröristler. Kaldırın lan ellerinizi! Anam avradım olsun çakarım lan mermiyi! Kaldır lan! Kaldır! Kaldır lan! Açın lan yüzlerinizi! Açın! Vay puşt oğlu puşt. Tahmin etmiştim lan hırız olduğunu.
Bir iki bidon alacaktık vallahi çakmak için.
Yok ya. Bahattin! Kamil! Zeki! Lan!
Kaç lan kaç git. Kaç yıkandık lan.
Yürü! Siktir lan! Yürü!
Merhaba asker.
Sağ ol! Ya Bahattin, bu sabah içtima yapmasak olmaz mı?
Olmaz. Disiplin her şeydir Tezcan.
Bu da kendini iyice komutan sanmaya başladı ha.
Tezcan bir şey mi dedin?
Yok yok, şey diyorum, bu, bu, bu paça senden başka kimseye yakışmaz da ha. Yani kıyafet fırfır falan on numara. Tansiyon hastası ya. Bir tatsızlık çıkmasın diye yaptım. Aa, vay vay.
Selamünaleyküm. Girebilir miyim?
Tabii tabii Savaş abi hoş geldin.
Merhaba, merhaba çocuklar. Nasılsınız?
Nasılsın abi? Hoş geldin abi.
Merhaba. Türk mü arkadaş?
Türk Türk geç abi.
Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldin Savaş abi. Buyurun buyurun. Buyurun. Buyurun buyurun. Geçin geçin. Kapıyı kapat.
Çekim yapabilir miyim?
Oğlum ne iş lan?
Evet, hazır mıyız son sayın?
Hazırız abi. Üç, iki, bir, yayın.
Merhaba, yine zıpkın gibi, fişek gibi bir A takım haftası. Ve her zaman olduğu gibi dop dolu, rengarenk, cıvıl cıvıl bir A takım haftası. Sevgili seyirciler, A takımı on dördüncü yılına uzaklarda giriyor ülkemizden, çok uzaklarda. Ama bütün dünyanın gözü, kulağı çok yakın buraya. Kuzey Irak'ta ele geçirilmiş bir stratejik bölgede bir petrol istasyonuna beş kişi. Evet, bütün koruma kalkanını aşan sadece beş kişi bir baskın yaptı ve burayı ele geçirdi. Peki bunlar kim? Bütün dünya gibi biz de soruyoruz. Bunlar kim? Teröristler mi? Derin devlet mi?
Askerler mi yoksa sıradan eylemciler mi? Az sonra bütün dünyayla beraber A takımından hem de kendi ağızlarından bu sorunun yanıtlarını alacağız. Sevgili arkadaşlar, siz devlet tarafından mı görevlendirildiniz? Yani devletin görevlileri misiniz?
Ha?
Yok.
Değil.
Kıyafetlerinize bakarsak peki asker misiniz?
Yok. Yok değiliz abi.
Ee, e, yok abi değiliz. Asker değiliz. Yani bizim böyle giyindiğimize <laughs> bakma sen.
O zaman geriye bir tek şey kalıyor, siz terörist misiniz?
Yok daha neler Savaş abi. Savaş abim. Bak biz aslında yani...
Sorry. Ne soru soru bir dakika ya bir dakika. Şimdi Savaş abi.
Otur evladım, otur da konuş. Rahat rahat, tane tane rahat rahat konuş. Arkada arkadaşların da çıksın.
Öyle mi abi?
Evet.
Tamam.
Şşt Tezcan. Tezcan kalk oğlum.
Ah, ne oluyor lan?
Manyak mısın lan? Güneşin altında yatmışsın. Beyin kanaması geçireceksin lan.
Vay be. Ne rüyaydı biliyor musun Zeki?
<laughs> Hadi kalk elini yüzünü yıka. Hadi hadi kalk kalk.
Tuttum koydum keseye, anan seni vermediler.
Ne haber Recep abi? Nasıl gidiyor?
İyi Zeki, sen ne diyorsun? Kontrasyonu kurdun mu?
Koordinasyonu?
He da kontrasyonu.
E işte kuruyoruz. <laughs> Recep abi, ne çok silah varmış burada ya.
He. Bırak onları. Onlar bazı metidu.
İyi ya, tamam biliyoruz. Vay, bunlar ne abi?
El bombası.
Vay, çok değişikmiş ya.
Bırak onu yerine.
Bunu çekince ne oluyor acaba?
Dur! Çekme onu.
Ulan Zeki, çekme onu dedim sana da.
Pardon abi. Hem çıktı da.
Pimuni.